ORAL B Vitality Pro X e, kutu açılımı yapacağız. üç tane temizleme modu varmış. Ben de biraz araştırdım. E, en uygun olarak bunu buldum. I O serisi e, biraz pahalıya kaçıyor. Bunda zaten hassas, artısı hassas ve günlük temizleme modları var. Şimdi bakalım neler çıkacak başımıza, karşımıza. Evet, şu şekilde paketlemişler. Evet, dur. Şimdi bu da şarj aletiymiş. Şarj aleti. Gövdesi. Bunu temizlemesi kolay olduğu için en güzel tasarım buymuş bu arada. Bu şekilde koyup şarj edebiliyoruz bunu. Bu da başlık oluyor. Bunu da açalım. Evet. Sızdırmazlık oluyor herhalde. Bu şekilde taktık mı? Tamam. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Bunu birkaç üç saat şarj ettikten sonra kullanacak. Bastıkça hızlanıyor. üç modu var. Kapandı. Kullanacaklara şimdiden hayırlı olsun.